Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov, İran İslam Cumhuriyeti'ne yaptığı çalışma ziyaretini tamamladı. Ziyaret sırasında iki ülke arasında enerji, sağlık ve eğitim alanında işbirliğine ilişkin anlaşmalar imzalandı.
Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov, İran'a iki günlük bir çalışma ziyareti gerçekleştirdi. İran Devlet Başkanı İbrahim Reisi ve dini lider Ayetullah Ali Hamaney ile bir araya gelen Berdimuhamedov, İran ve Türkmenistan'ın sadece komşu değil, aynı zamanda kardeşlik ilişkilerini sürdüren iki ülke olduğunu söyledi. Görüşmede taraflar otuz yıllık diplomatik ilişkilerin geldiği düzeyden duyulan memnuniyeti dile getirdi. Türkmenistan-İran dostane ilişkilerini daha da güçlendirme konusunda mütabık kaldı. Türkmen-İran görüşmeleri sonucunda elektrik enerjisi, gümrük hizmetleri, eğitim ve sağlık alanlarında işbirliğine ilişkin mütabakat zaptı imzalandı.